Drink mais caro, yeah, yeah. E elas me ligam, me ligam, me ligam, me ligam. Me ligam, me ligam. E elas me ligam, me ligam, me ligam, me ligam.
Merhaba arkadaşlar. Kardeşlerim dizisi doksan dokuzuncu bölüm fragmanı analizine geçmeden önce, bize destek olmak için, lütfen kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kardeşlerim dizisi doksan dokuzuncu bölümde, Şevval'in Suzan'ı ihbar edip ölen Sado'nun başında yakalanmasıyla, suçu Suzan'ın üzerine kalmasını sağlayan Şevval'in planını polisler bozuyor. Polisler kamera kayıtlarını inceleyip binada en son Şevval'in çıktığını tespit ediyor. Şevval'i tutuklamaya okula gelen polisler Şevval'i okulda gözaltına alıp emniyete götürüyorlar. Suzan'ın suçsuzluğunu yine Akif kanıtlıyor ve kamera kayıtlarının bazı bölümlerini silip polisin o şekilde kamera kayıtlarına ulaşmasını sağlıyor. Bu aradan mahkemeye çıkan Şevval tutuklanıyor. Annesinin tutuklandığını duyan Sarp ve Yasmin bunun sebebinin Ömer olduğunu düşünerek Ömer'e hesap soruyor ve Sarp okulda kavga çıkartıyor. Baba anne Fatma Hanım Orhan'ın evine iyice yerleşiyor. Kardeşlerim dizisiyle ilgili tüm yeni gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.